Hayat kalitenizi nasıl arttırırsınız? Yani böyle özellikle bu yaşadığımız bu zamanda gerçekten bir insan kendi hayatının böyle kalitesini nasıl arttıracak? İşte kendi yaşamı için, yani böyle güzel bir yaşam yaşamak için. Ya da işte böyle başarmak için. Yani bu kişi ne yapacak? Yani ne yapacak da gerçekten diğer insanlardan yani böyle farklı olacak? Ondan sonra onun o başarı süreci böyle hızlansın bir şekilde. Bir kişi bu süreci nasıl hızlandıracak? İşte bugün bu bahsedeceğim bu üç şey, yani sağlık, bilgi ve ilişkiler. Yani bunu daha önce elbette duymuşsun. Ama sürekli tekrarlandığı için sanki sana böyle normal bir tavsiye geliyormuş gibi, değil mi? Hayatında kaç kişi, kaç bin kişi, yani böyle abartarak soruyorum yani kaç milyon defa duydun? Yani böyle kitap oku, kitap oku tavsiyesi. Çok değil mi? Hatta belki bir kişi eğer gelip senin karşına çıkıp işte ya kitap oku dediği zaman sen diyorsun ki zaten bunu çok duydum. Peki çok duydun da yapıyor musun gerçekten? Yani böyle madem sürekli sana kitap oku, kitap oku diyorlar. Peki sen gerçekten bunu yapıyor musun? Diye bunu da kendine soracaksın yani. Şimdi bu bahsedeceğim o ilişki, bilgi ve kitap, yani şey e, sağlık, bunlar çok önemli. Yani gerçekten çok önemli. Eğer sen bu üç alanda kendini gerçekten yeterli bir şekilde sürekli geliştirirsen ve yapacağım yani söyleyeceğim şeyi yaparsan işte bir anda gerçekten hayatında çok büyük bir gelişme görmeye başlayacaksın. Yani sen bile yani de, yani böyle şaşıracaksın yani. Sadece ailen, arkadaşların ve dünyadaki insanlar değil de sen bile şaşıracaksın. Diyeceksin ki vay be, geçen sene nasıldım, şu an nasılım? Böyle diyeceksin yani. Şimdi o kitap okumaktan bahsedelim. Bir insan neden kitap okumalı? Yani neden? Neden kitap diyoruz yani? Neden yani? Bak şimdi diğer kişilerle, diyelim ki senin arkadaş çevrende bazı kişiler senden daha bilgili, sen de bazı diğer arkadaşlarından daha bilgilisin. Ya da dünya çapında sen bazı insanlardan daha bilgilisin, bazı insanlar da senden daha bilgili. Şimdi sana soruyorum. Sence senden daha başarmış olan kişiler, yani böyle başarılı olan kişiler, sence onlar senden bazı şeyler senden daha çok bilmiyorlar mı? Biliyorlar elbette yani. Niye? Çünkü aynı şeyler biliyor olsanız aynı başarınız aynı olur. Ya da sen onlardan daha başarılı olursun eğer onlardan daha çok bilgiye sahipsin diye. Ama değilsin değil mi?
O yüzden ne yapacaksın? Şunun böyle bu farkındalığa ulaşacaksın. Ben eğer bir şeyi başaramıyorsam ya da bazı kişiler benden daha başarılı ise büyük ihtimal ya da hatta büyük ihtimal değil kesin benden daha çok bir şeyi biliyorlar. Bu yani böyle bu hiç şey yapmayacaksın yani böyle aa yok hayır onlar şanslı ya da işte onlar zaten şu şu, yok öyle değil. Gerçekten eğer bir kişi senden daha başarılı ise senden daha çok bilgiye sahip olduğu içindir. Yani bir taraftan bir şey ya babasından öğrendi, annesinden öğrendi, bir kitaptan öğrendi, bir öğretmeninden öğrendi. Bir şeyler yani böyle senden daha çok yani böyle bilgiye sahip olduğu için senden daha başarılı. Şu an bakıyorsun girişimcilik dünyasındayız değil mi? Böyle yirmi bir yaşındaki kişiler hatta on sekiz ya da on yedi bile bir bakıyorsun büyük başarıyı yakalamışlar. Sonra diyorsun ya nasıl oldu, nasıl yani, wow, nasıl? Çünkü belki teknolojik alanında ya da bu modern bilgilerden senden daha çok bilgiye sahipler. Yani o yüzden bu çağda yani böyle hızlı bir şekilde başarıyorlar. Bak konu her zaman neye dönüyor? Bilgiye dönüyor. Bilgi. O yüzden bilgi çok önemli. Bir de bu biz kitap okuyun, kitap okuyun dediğimiz zaman yani böyle gençlere bu tavsiye verdiğimiz zaman sadece böyle kitap yani böyle işte normal fiziksel kitap değil. Yani böyle açıp ha okuyorum. Bu değil. Şu anda sesli kitaplar var. Yapılan bazen podcastler var. İki kişi çıkıyor bir konu hakkında, belli bir konu hakkında konuşuyorlar, tartışıyorlar. Bunun gibi şeyler de yani böyle izleyeceksin, duyacaksın, dinleyeceksin. Yani niye? Çünkü bilgini arttırmak istiyorsun. Çünkü eğer bilgin aynı seviyede kalırsa o zaman senin başarın da bu olur. Bak herkes yani bu herkesin başarısı sahip olduğu bilgilere göredir. Senin şeyin burada, bilgilerin burada, o zaman senin başarın burada olacak yani. Yapacak bir şey yok. E sen şu anda artırırsan senin sahip olduğun bilgiler burada, boom bir bakarsın senin başarın da burada olur. Sen yükselttikçe yani sahip olduğun bilgileri yükselttikçe bir de o bilgileri uyguladıkça o zaman sen başarı olarak hiçbir son yok yani o zaman. Bilgilerini artırıyorsun, başarın da artıyor. Bilgilerini artırıyorsun, başarın da artıyor. Pam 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 böyle yukarıya yani böyle çıkar. O yüzden bilgi çok önemli. Şimdi bu bahsettiğim şey nasıl çalışacak o zaman? Yani böyle bu kitap okumak. Diyelim ki bir kişi okudu yani böyle kapatıp ondan sonra bekleyecek mi? Ha, tamam ben ne zaman başaracağım? Yok hayır öyle değil. Okuduğu o şeyleri yani böyle uygulayacak onun hayatında. Diyelim ki bir kitap aldın yani böyle okudun okudun. Her sayfada okurken şunu diyeceksin. Aa bu çok yeni bir bilgi. Peki hayatımda nasıl uygulayacağım? Bak çok önemli.
Bu kitap oku tavsiyesinin arkasındaki en önemli şey bu. Yani ne demek? Ben bunu okurken bu cümleyi okuduğumda evet bu gerçekten yeni bir bilgi edindim. O zaman ne yapacağım bu bilgiyle? Hayatıma nasıl uygulayacağım diyeceksin. E yani eğer sen bunu sormazsan o zaman kitap okumanın hiçbir faydası yok. Gerçekten faydası yok. Belki sadece işte tamam oku, oku, okudun. Zamanın da gitti boşa. Sonra bazı bilgilere sahip oldun böyle ama uygulamıyorsun. E o zaman bunun faydası ne yani? İnsanlara aha ben bu, bu sene böyle kırk sekiz kitap okudum diyebilmek için mi kitap okuyorsun? Yok, hayır. Ya da öylesine vakit geçirmek için mi kitap okuyorsun? Hayır. Ne yap, ne için okuyorsun? Uygulamak için. Hayatında o, o, o bilgileri uyguladın. Oo, hayatım değişti yani gerçekten. Belki bir kitap okuyorsun, içinde kısa bir tane hikaye oldu mesela. Bir kişinin, yani başarılı bir kişi bir kitap yazmış. İçinde bir hikaye, küçük kendi bir hikayesi var. Peki sen o küçük bir hikayeden nasıl bilgiler çıkaracaksın? İşte bunu, bununla uğraşacaksın. Diyeceksin ki aa o doğru. Yani bu kişi işte şöyle, o, o gençken işte şöyle bir hata yapmış. Yani o hata yani böyle. O zaman ben ne yapacağım? Artık ben aynı hatayı yapmamak için neler yapmam lazım? Bak. Yani uygulayacaksın yani böyle sen kendi hayatında. Çünkü başarılı kişilerin yaptığı bir takım bazı hatalar var. İşte bunu sürekli kitaplara yazıyorlar. Ya da konuşuyorlar. Çıkıp işte röportajlarda bundan bahsediyorlar. Peki sen ne yapacaksın? O hataları göreceksin. Sen de o hatalardan kaçınacaksın. Yapmayacaksın. Elbette sen de kendi hayatında bazı hatalar yapacaksın ama başkalarının tecrübe, tecrübelerine bakarak yaptıkları hataları görüp ondan sonra sen de eğer kaçarsan daha hızlı büyürsün. Ama sen öylesine yok hayır ben kimsenin hayatına bakmayacağım, ben sadece kendim, ben de hatalar yapacağım. Bu şeydir, bu yani boş bir kibirliktir. Boş yani. İşte ben, ben kimsenin, ben de kendi tecrübelerimi şey yapacağım. Öyle yapmayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Yani başka insanlar, diğer kişiler yani böyle yaptıkları bazı hatalar var, bir de sana söylüyorlar. Diyorlar ki bak zamanında ben böyle bir hata yaptım. Sen de yapma. Bak güzel bir tavsiye veriyorlar yani sana. O yüzden lütfen bu videoyu izledikten sonra zaten daha iki tanesini bahsedeceğim. Yani diğer sağlık ve ilişkiler. Bu videoyu izledikten sonra lütfen oturmanı istiyorum. Böyle otur. Eğer senin evinde hala kitaplar varsa, bir de hala onları okumamışsan, lütfen onlardan böyle iki üç tanesini seçip kendi masana koy. Yani kişisel masan eğer varsa evinde ya da sizin evinizde böyle koy ve zamanlar belirle. De ki salı günü saat şu saatte şu kitabı okuyacağım. Şu saatle şu saat arasında lütfen kitap okuma hakkında plan yap.
Yani gün içerisinde belli bir zamanlar belirle. De ki ben bu saatlerde kitap okuyacağım. Bu üç tane kitabı bir ay içerisinde, iki ay içerisinde hatta de ki ben bitireceğim. Yani altmış günde bu üç tane kitabı bitireceğim. De kendine yani. Ve yavaş yavaş okumaya başla. E, günde on beş sayfa ile başla. Belki beş sayfa. Başla yani. Çünkü bilgilerin eğer buradaysa dediğim gibi başarın burada olur. Eğer şu anda sen hayatında bazı sıkıntılar yaşıyorsan, çözmen gereken bazı şeyler varsa bunların hepsinin çözümleri var bazı kitaplarda. Evet. Şu an sen hani hayatında bazı sorunlar belki olabiliyor ya. Yani hayatında işte elbette herkesin hayatında bazı sorunlar var. İşte senin sorunların, senin sıkıntıların her neyse şu an bir yerde, bir kitapta o sorunların çözümleri yazıyor. Ya. O yüzden bazı kişilerin hayatında sanki problem yokmuş gibi ama aslında problemler var da sadece onlar sürekli kitap okudukları için. Yani böyle problem çıkınca diyorlar ki ha tamam ben bunu nasıl çözeceğimi biliyorum. Bam çözdü, bip gitti. Sonra başka bir sorun çıkıyor onun hayatında. Pa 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 çözdü. Oo. Sonra onun etrafındaki kişiler böyle şaşırıyorlar. Diyorlar ki ya bu, bu ne zaman bir problem çıkarsa çok iyi bir şekilde çözüyor ya. E niye? Çünkü çok kitap okuyor. Çok kitap okuduğu için artık onun karşına çıkan problemlerin çözümü, yani böyle çözümlerini biliyor. Sen de böyle yap. İkinci bahsetmek istediğim şey sağlıkla ilgili. Lütfen sağlığına dikkat et. Yani mesela bak senin işte e, spor konusunda egzersiz. Yani hala belki eğer spora gitmiyorsan, eğer her, her, yani herhangi bir spor salonunda üye değilsen git üye ol. Gerçekten. Yani böyle ha tamam ben başlayacağım da şu bitsin de şu bir... Lütfen bunu yapma. Senin sahip olduğun şu andaki hayat var ya, ondan daha karışık bir de yoğun hayat yaşayan kişiler var. Bir de onlar da buna rağmen yine spor salonuna gidiyorlar. O yüzden lütfen sen kendine şunu demeyeceksin. Aa ama ben zaten okulum var, benim sınavım var. Ya ben ev hanımıyım, yok zaten ben yeni evlendim, yok ben zaten şunu yap şunu. Bu bahaneler ya, bu çok bir de geçersiz bahaneler bunlar. Kendine böyle bir kandırma yani. İşte benim zamanım yok var. Ya yok ya. Spor için yarım saat ya da kırk dakika ayıramıyorsun. Ama sosyal medyada iki saat kaydırarak şey yapıyorsun, vakit geçiriyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani bu nasıl bir şey o zaman? Lütfen zaman belirleyeceksin. Eğer spor salonuna gitmiyorsan üye olacaksın. Şunu demeyeceksin işte benim yaşım işte altmış ya da benim yaşım kırk ya da benim yaşım on yedi ya da benim ya-" Yani o yaş bahaneleri de lütfen için içine şey dahil etme. Çünkü her yaşta senin yaşındaki olan, şu an senin yaşın bilmiyorum on beş, yirmi, otuz, kırk, yirmi dört, yirmi yedi, otuz iki fark etmez. Senin yaşındaki gibiler yine o spor salonuna gidiyorlar. Tamam mı? Sen de gideceksin. Senin yakınında, en yakınında olan spor salonu varsa ki var, yani biliyorum yani her yerde spor salonu var. Gireceksin, üye olacaksın.
Üye olacaksın. Ha, hastalıkla ilgili yani sen hasta mısın vesaire, o zaman evde nasıl egzersizler yapılır vesaire onu da bakabilirsin. Yani çünkü yapan kişiler var. Senin hedefini takip edecek koçlar var mesela. İşte diyorlar ki evde hangi egzersizler yapılmalı, nasıl yapılmalı vesaire. Olla, o kişileri bul, onlardan destek al. De ki ben bunu nasıl yapacağım, evde nasıl spor yapacağım, nasıl egzersiz yapacağım diye onlara soracaksın. Yani diyelim ki sen hastaysan yani. Yani diyelim ki sen spor salonuna gidemiyorsan yani. Eğer gerçekten geçerli bir bahanen varsa yani. Ki öyle bir bahane de yok da ama diyelim ki yani. Lütfen. Yani bir de sağlık konusunda sadece egzersiz ya da spor salonuna gitmek değil. Beslenme. Bilinçli besleneceksin ya. Yani bazı kişiler ben şaşırıyorum yani böyle. Onlara verilen her yemek yani böyle yiyorlar. Böyle kafadan işte böyle aç, sonra işte restorana bir restorana giriyor, böyle menüye bakıyor, diyor bunu yiyeceğim. Yani bilinçsiz. Yani onun aklına gelen her şeyi yiyor. Canım ne çekiyor ya da önüme ne koyuluyor sonra yiyor. Bunu yapmayacaksın gerçekten. Ya bu vücut, fizik bizim vücudumuz tek ya, bir tane yani bize verildi. Yani böyle iki tane değil. Yani ben hatta ben bunu biraz bozayım da eğer bozulursa da ben diğer bir tane vücut daha alayım sonra giyeyim. Öyle değil. Kıyafet gibi değil yani böyle şey. Yani bizim vücudumuz tektir yani. Ben şu an eğer bunu boz, bozarsam benim fiziğim öldüm yani demek. Niye? Çünkü bir tane daha yok. O yüzden vücudunuza hangi yemekler yiyeceğinizi, hangi yemekler bu ağzınıza yani böyle koyacağınızı lütfen bilinçli olun bu konuda. Artık eğer senin yediğin bazı yemekler varsa bir de biliyorsun ki bunlar sağlıksız. O zaman yemeyeceksin. Bir de bak şunu da çok görüyorum. Çok yanlış bir şey. Bazı kişiler diyor ki işte ha ben zaten zayıf bir kişiyim, o zaman istediğim her şeyi bilirim. Bak bu yemeklerin kalitesi sadece senin kilonla ilgili değil ki. Ya ha ben zayıfım o zaman istediğim tüm sağlıksız yemekler yiyeceğim. Yok öyle değil. Sağlıklı yemekler sadece fizik kilo için değil ya da ben kaslı oldum, ben çok fitim, öyle değil. Senin beynin için önemli. Senin iç yani böyle şeylerin metabolizmanla ilgili tüm şeylerle ilgili bu sağlıklı yemekler önemli. Senin zekanla ilgili. Biliyor musun yani gerçekten bazı şeyler yani e, yemekler yediğin zaman senin zekan yani böyle akıl seviyen yani böyle zekan geriliyor yani. Gerçek diyorum sana. Bazen düşünme kaliten yani böyle diyorsun aa ya ben nasıl düşünemiyorum ya pek yani böyle yemekler tükettiğin yemekler evet. Yani seçeceksin hangi yemekler gerçekten insanın beynine güzel şey yapar. Kalp şey sağlığı, ondan sonra şu sağlığı. Bunun hakkında bilinçli olacaksın. Yani insan kendi yediği yemek konusunda bile bilinçli değilse o zaman bu kişi ne yapıyor yani böyle yaşam olarak? Yani böyle ne yapıyor yani?
Lütfen bunun gibi konularda dikkatli olacaksın. Yani yemek konusunda, egzersiz konusunda sağlık çok ama çok önemli. Ve üçüncü bahsetmek istediğim şey ilişkiler. Yani bu ilişkilerden bahsettiğim senin eşinle de sevgilinle de şeylerle, yani o değil. O değil. Bu sadece bir kişi hayatında. Bu, bu değil. Bundan bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey genel olarak insanlarla olan ilişkilerin. Annenle, babanla, çocuğunla eğer varsa, ondan sonra kardeşinle, ablanla, dayınla, teyzenle, halanla, amcanla, yani hepsi tüm insanlar. Sen diğer tüm insanlarla aranı, yani böyle aranızdaki yani o ilişki nasıl? Eğer insanlar seni şu şekilde biliyorlarsa, ya bu ne zaman böyle o varsa böyle hiç orada o ortam hiç iyi olmuyor. Öyle bir şeyin olmasın. İnsanlar seni bu şekilde tanımasınlar. İnsanlarla olan ilişkilerini gerçekten iyileştireceksin. Yani insanlar seni gördüğü zaman mutlu olmalı. İnsanlara bir şey katacaksın. Yani böyle sürekli tartışan, ne bileyim yani böyle sürekli insanların tersine gelen. İşte insanlar A diyor sonra B, B diyor ki ben B diyeceğim o zaman, ben B diyeceğim. Ya da insanlar B diyor, diyor tamam ben o zaman A diyeceğim. Ha insanlar şu tarafa mı gidiyor o zaman ben şu tarafa. Öyle olma. Yani bunu alışkanlık haline getiren insanlar var. Sürekli tartışmak, sürekli insanların karşına çıkmak, sürekli yani böyle insan... Bunu yapmayacaksın. Gerçekten bu bir yaşamdır. Yani o zaman iyi olmalı yani. Bu bir yani böyle büyük bir yaşam. Ne yapacaksın? Diğer insanlarla olan ilişkilerini böyle iyi tutacaksın. Ailenle bir problem varsa annen ya da baban ya da kız kardeşlerin, lütfen bu videodan sonra onlara git. Biliyorum bu, bu şey gerek. Yani böyle özgüven gerekiyor değil mi? Gerektiriyor yani. Gideceksin, diyeceksin ki ya ben artık aramızdaki o problem her neyse yani çözmek istiyorum. Biliyorum bugüne kadar size yani böyle bir evlat olarak, ne bileyim bir kardeş olarak ya da bir arkadaş olarak davranmam gereken şekilde davranmadım. Kusura bakmayın. Ben artık yepyeni bir insan oldum. Gerçekten bunu yap diyorum yani. Şu an belki sana çok yeni geliyor değil mi? Çünkü daha önce hiç annene ya da babana ya da kardeşine gidip de onlara bunun gibi bir konuşma yapmadım biliyorum. Sana zor gelecek ama yap. Ya da eşin ya da çalıştığın kişilerle beraber, yani senin iş arkadaşların. Yani eğer sürekli sen aranla yani sürekli kavga tartışma oluyorsa lütfen artık değiştir bunu. İnsanlarla olan ilişkilerin güzel olsun. Elbette şunu demiyorum. İnsan sana hata bir şey yaparsa o zaman ona söylemeye ya da işte şunu sürekli. Yok öyle de demiyorum yani. Ama şekil değiştireceksin. İfade nasıl bir şey ifade ettiğini, insanlarla olan konuşma tarzını değiştireceksin artık ya. Ama sürekli kavgacı, sürekli şeyci, sürekli tartışmacı ya da insanlarla hiç konuşmuyor. Böyle kendi odasında ya da kendi yerinde böyle hiç insanlarla iletişim kurmuyorsun. E o zaman sen yaşamıyorsun ki.
O zaman sen masayla aynısın yani. Masa ne için kullanılır? İşte onun üzerine kitaplar konur ya da bilgisayar sonra çalışılır. Kendisi hiç kimseyle konuşmuyor ya masa. O zaman sen de masa gibisin. Uyanıyorsun, yapman gereken işleri yapıyorsun. Kimseyle iletişim kurmuyorsun. Sen o zaman insanlık yapmıyorsun yani. Sosyal olmak için insanlık yapacaksın. O da ne? İletişim, insanlarla olan ilişkilerin. Lütfen sosyal olacaksın, insanlarla konuşacaksın vesaire. Yok ben içe dönük bilmem ne içe dönük. Ya bunu da bahane ya. Öyle bir içe dönük falan şey değil. Yani sadece, sen sadece kendini kendini kandırıyorsun yani. İşte dışa dönük kişiler var, içe dönük. Ya öyle bir şey yok. Sadece bazı kişiler o sakinliğe alışmışlar. Bir de öyle oldular yani. Ama normalde herkes dışa dönüktür. Yani herkes sosyal bir varlıktır. Her insan sosyal bir varlıktır yani. Lütfen bu bahsettiğim bu üç şey, yani ilk başta bahsettiğim o bilgi, sürekli kitap oku, sürekli bilgili insanları dinle. Bak şu an bu videoyu izledin ya, çok iyi bir şey yaptın. Şimdi de belki başka bazı kişiler ne yapıyor? Dizi izlemiş ya da çok komik bir video izlemiş ya da başka alakasız yani. Ama sen şu an bu, bu videonun başlangıcından beri şimdiye kadar zamanı çok güzel değerlendirmişsin. Çok iyi yani. Niye? Çünkü bu videodan sonra artık senin bu videoda bahsettiğim o şeyler, senin o düşünceler senin beynine girmiş. Bir de sen şimdi bile olmazsa bir zamanda bu video hakkında yine senin beyninde kalır. Ve bunun hakkında değişiklik yapacaksın hayatında. Elbet var öyle bir şey yani. Bazen bir bilgi duyuyoruz ya da bir kişi bize bir tavsiye veriyor. Aslında biz o zaman şey yapmıyoruz ama bir zaman böyle pam ondan sonra uyanıyoruz. Yani işte o zaman ooo evet ya gerçekten o kişinin söylediği şey çok önemli. O yüzden lütfen zamanlarını değerlendir bilgi konusunda, sağlık konusunda dediğim gibi spor salonuna git, üye ol. Bir de yemek konusunda daha bilinçli ol ya lütfen. Ondan sonra en son ilişkilerin, insanlarla ilişkilerin lütfen güzel olsun yani. Evet. Eğer bu videoyu yani böyle şu anda gerçekten sana böyle bir katkı sağladıysa beğeneceksin ki o zaman diğer çok kişiler yani böyle görsün diye. Çünkü beğendikçe hani yani şey YouTube diğer kişilere gösteriyor ya. O zaman sen de bir katkı sağlamış oldun. Yani böyle diğer kişiler de izleyecek. Ondan sonra eğer abone değilsen abone ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Umar Buba Gabaju. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur.